Aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim fiil bir isim tamlaması oluşturmuştur? İsim tamlaması aslında bir 6. sınıf konusudur. Yani isim artı isim eşittir isim tamlamasıdır. İsim tamlaması denilince aklınıza hep bahçenin kapısı gelecek. Veya bahçe kapısı fark etmez. Bahçenin kapısı. Şimdi kapısı sözcüğüne baktığımız zaman ikinci isme, yani şurada yer alan isme siz ne veya neyin sorularını sorarsınız gençler. Ne sorusuna cevap veriyorsa belirtisiz isim tamlaması, neyin sorusuna cevap veriyorsa belirtili isim tamlaması. Siz bunu zaten 6'da gördünüz ama unutmuş olabilirsiniz. Şimdi ne kapısı diye sorarsam bahçe kapısı cevabını alırım. Neyin kapısı diye sorarsam bahçenin kapısı diye alırım. Şuradaki nin ekine göre belirtili veya belirtisiz diye değişiyor. Bu varsa belirtili isim tamlaması, bu yoksa belirtisiz isim tamlaması diyeceğiz. Aklımıza bahçenin kapısı geliyordu değil mi? Şimdi buna benzeyen var mı? Dikkat çekmek için çaba harcadı.
Çekmek burada.
Burada çekmek ama bir isim tamlaması içinde mi?
Değil.
Değil. Çünkü dikkatin çekmek diye bir şey ben bunun önüne getiremem. İlgi hareket ederiz buna. Bunu getiremem. O yüzden bu değil. Üçümüz de güle oynaya konuşuyorduk. Burada var mı?
Yok.
Zaten mayışmak eki alan herhangi bir sözcük yok. Şiir okuyuş tarzı hepimizi duygulandırdı.
Okuyuş.
Evet.
Tarzı.
Ne tarzı?
Okuyuş tarzı.
Okuyuş tarzı. Dolayısıyla burada şiir okuyuş tarzı derken bir isim tamlaması var ve burada da mayışmak ekimizi aldığı için cevabımız Ceyhan olacak. Sabah saatlerinde gelen mektubu defalarca okuduk. Mayışmak eki alan bir sözcük var mı?
Yok.
Burada da yok. Yani yine cevabımız Ceyhan olacak.